Selamlar. Bugün Tower Defense Simulator oynuyoruz. Oynuyorum daha doğrusu. Bugün evet tek başımayım. Ee, öyle. Tower Defense Simulator adlı oyunu oynuyoruz. <clears throat> Ee, oo, üzgünüm, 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 çok üzgünüm, çok üzgünüm, çok üzgünüm. Ee, <laughs> çok ses geldiyse olsun. Ee, çok tek başıma olunca kötü oldu be. Ee, Tower Defense Simulator böyle bir Tower Defense, ee, zombiler geliyor, vuruyoruz falan, böyle garip bir oyun. Ben ee, girmedim hiç, çok e dedim. Ay tek başıma olunca hiç olmuyormuş bu ya. Neyse. Ee, hemen tek başıma bir girmek istedim. Hmm, hmm, okey. Moonbase. Ee, ne, ne fark ediyor? Bilmiyorum. Ben şuna gireyim. Crossroads. <clears throat> Bu oyunu ben birazcık oynadım. Çok hatırlamıyorum öyle. Ha, yanımda bir adam var. Bu adam kesin çıkar ya. Oha, bu ne? Evet, çıktı. Ben yeniyim ama ne yapabilirim ki yani? Neyse, biz bir girelim bakalım neler olacak. <clears throat> Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda e, istediğiniz oyunları belirtin lütfen. Güzel bir video olmasını umuyorum. İnşallah izlerken eğlenirsiniz. Bugün yanımda evet hiç kimse yok. O yüzden bugün yanımda arkadaşlarım yok. O yüzden hiç kimseyi tanımıyorum. Tanıyorum ama bu sefer yoklar. İşte ne yaparsın? <clears throat> Boş, çok boş konuştum. Neyse neyse neyse. Şöyle bir girelim hemen. Hmm, normal normal abi. Ne zor mu girelim? Seviye on istiyor zaten bu. Ne yapacağız? Nereden geliyor? Oo, bu ne? <clears throat> Nereden geliyor zombiler? Ha, burada. Oo, okey. Ben buraya böyle bir şey koydum. Ne bu mesela? O kadar da emin değilim. İzci. Scout, izci. Oh, oh, sniper. Oo kardeşim iyisin ya. <clears throat> Şimdi kes canım bunu, kes. Ah. Saram ben ya. Neyse. Bu oyun güzelmiş ya, ben beğendim. <laughs> Harita. Aa, bu böyle çok tanıdık geliyor bu bir yerlerden bana ya. Nasıl ama kafam ne kadar güzel ya. Kafamız güzel ya. Ya hayır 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 hayır. Aa, kaçma.
<clears throat> Hmm, seni geliştirdim. Sen buna vurursun değil mi ya? Vuruyor mu lan ona? Aa, vuruyor. Aha, buna ne? Hızlılar. Çok hızlı lan bunlar. Hayır sen. Bunlar niye yüzüyor? Ha, bu kaçmış. Bak lan. Aa, aslanım be. Aslanım sen niye buraya yatıyorsun? Ha. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir harita lan? Aa, bu ne? Ne bu, ne bu? Var mı? Bana da var mı o ninjalar? O oyunda ninjalar da mı var? Alırız bakalım ya. Gün gelir. Bakarız ya. Olur böyle ya. Ben buraya bir izci daha koymak istiyorum. Hatta geliştirebiliyorum. Hmm. Bunları böyle şekilde geliştiriyoruz. Zaten anlamıştım yani bunu. Yavaş zombiler var. Oo, bunların sekiz canı var. Yavaşlar ama güçlüler. Ki beni yenemezler. <laughs> Falan diyormuş. <laughs> Ne kadar komik değil mi? Hmm, buraya bir izci daha koyacağım. O, o karışık gönderdi. O hızlılar, normaller ve yavaşlar. Ben beğendim ya oyunu. Tur geliyor, buradan geçiyoruz galiba. Altıncı bekle. Bekle tur demek. Herhalde. Ha, yüz canımız falan var diyor. Süreler falan var diyor. Yani. Güzel gibi. Güzel yani. Öyle bilemedim. Buraya bir tane daha sniper koysam. Bir şey diyeyim. Buraya niye koyamıyorum? Allah Allah. Ha. İlla yukarı mı koyuyorum? Okey. Ha, bunu basınca geçiyoruz. Okey. Aha. Oho. Oho. Sen ne oldun ya böyle? Ne farkı? Ne, ne farkı var? Bir farkı yok. Ee, bu oyun çok basitmiş. Aha, aa, patron geldi, boss. Oha, bir tane daha bana gel. Ne, ne zaman geldi ya bu boss? <laughs> Eee, bizden geçemezler işte. Çok güçlü, çok küçük. Dur tura geçiyoruz falan. Bir garip geliyor ama zor mu? Kolay bir oyun ya. Aha, buna ne? Gizli. E, gizli ama vuruyoruz yani. <laughs> Gizliler, gizliler, gizlileri göremedik. Video başlığı. Gizli zombi, gizli zombileri gördük. Görünmezleri gördük. <laughs> Video başlığı falan ne bileyim. Değil mi? Video başlığı. Görünmezleri gördük. <laughs> Güzel başlıkmış ha ben. Ne fikir işte ya, böyle garip kendi kendime konuşuyorum artık arkadaşlar olmayınca. Dellendim ben, dellendim. Yalnızlık bana yaramamış. Aa, bunlar ne? Breaker. Slime lan bunlar. Ne breaker? Zombi. Slime zombi. Oğlum bunlar gidiyor. He, adam olun. <laughs> beş dakika önce, on saniye önce bunlar gidiyor demiştim. Döneyim oğlum ben de. Ne dedim oğlum ben şimdi? Ben, ben salak gibi kendi kendime konuşmak. Ne bileyim ya ben. Yani ben kazan, kazanırım ki böyle. Ben şunu bir çift dokunma diyor. Çift silah mı verecek acaba eline? Şunu çok merak ettim. Aha verdim. Oo kardeşim bordo bereli oldu ya. Komando komando. Hayda bu ne lan? Necromancer'ı nasıl keseceğiz biz? Korkulu. Korkulu bekleyiş. Buraya koyabiliyoruz mu? Yukarı koyabiliyorsak buraya da mantıken koyuyor, koyabiliyor olmamız lazım. Ya üf, tamam ya. Niye koyamıyoruz ben anlamadım onu. Ah, seviye atlattım. Şimdi sekiz yüzlük yapalım. Ho ho, o güçlü mü? Ağır değil, yavaş değil, güçlü. Bakayım. Normal. Yavaş, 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 yavaş. Yavaşlar yavaş yavaş geliyor. Çift dokunma. Oh, ikili ikili sıkın sıkın. Sık sık bebeğim sık. Oh yeah. Oğlum çok güçlü olduk lan. Bu sniper'lar falan ne bileyim. Aha. Ne oldu şimdi? yirmi vuruyor. Oy. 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 Sıkın bebekler sıkın. Tövbe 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 tövbe. Sıkın bebeğim işte bu. Ee, bunu nasıl kesebiliriz? Sorabilir miyim? Oh shit man. Bir şey, hayır, ciddi şu an bir soru var. Bunu nasıl keseceğim ben? Ben bunu nasıl keseyim? Ne bir fikriniz var mı? Ciddiyim. Bu ne? Bunu nasıl keseyim ben? Ya bu ne ya? Tipe bak. Yüzü yok. Yüzsüz. Yüzsüz.
Yüzsüz herif. Aa, orada komutan konuşuyor lan, yeni fark ettim. You gotta kidding me? Ama bu ne? Hızlı patron. Allah belanı versin sen. dört bin beş yüzde mi birikti sana? Aa, sen de güçlendirdin mi? Aa, yirmi vuruyormuş bak, burada yazıyor. Geç bunu. Aa, bu ne? Bu ne? Çift dokunma bastım yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil aslında da bir anda heyecanlandım falan. Eee bu ne? Oo, bunlar basitmiş oğlum. Benden kaçar mı ya? Kaçmaz. Yorumlara kaçmaz yazanlara kalp bırakacağım. Yorumlara kaçmaz yazın lan. Buraya kadar izleyenler yoruma kaçmaz yazsın. Niye bilmiyorum. Yazın işte. Yazmayacaksınız da yazın. Aa, bunlar ne lan? Aa, cıvata. Cıvata. Aa, gidin lan. Daha yurar, daha yurar. Bu oyun bitmiyor mu ya? E, buraya kadar gelemezler. Bak dedim. Cıvata herif böylesine. Cıvata gibi kafası var adamın. dört bin beş yüz. Oy otuz beş vuruyor. Eee? Oo, vur dedik öldürdün ha. Bu ne oğlum? Vur dedik öldürdün ha. Bu ne oğlum? Gel bana da bas ya. Gel bas bas. Bana da bas ya, yemin ederim. Ne abi, ne bu? Ne bu abicim, ne bu, ne bu, ne bu, ne bu? Tarihte kim kesmiş ki bunları? Ya bu ne? Ha, bu ne? Keşke turu geçmeseydim. Bunlar şimdi yeniden tekrardan geçecekler. Bu ne lan? Oğlum bunlar ne? Aa, bu ne? Hızlı patron. Ananı avradım. Bu ne dayı? Dayı bu ne dayı? Dayı ne bu ne? Kınık bu ne? Kank bu ne? Kınık. Bu ne bu ne? Oğlum bu ne ya? Ya gel öldürün valla, bunları öleceğiz zaten şimdi. Öldür beni, öldür ya valla. Satacağım şimdi hepsini. Öldürün ya. Yemin ederim öldürün ya. Ya bir tane daha ye ya. Aga şaka mı ya? Ne bu ne bu? E gidiyor bu. Allah hayır. Aa, gitme buraya gelme. Allah belanı. Tüh. Ulan ulan ulan. Neyse bu videoyu bitirelim mi ya burada, ne bileyim. Vallahi ben bu videoyu burada bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer bu oyunu beğendiyseniz yorumlarda lütfen belirtin. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.